Almanya'da polis ve güvenlik güçlerinin uygulamalarındaki ayrımcı eğilimleri inceleyen kapsamlı bir araştırma yayımlandı. Federal Ayrımcılıkla Mücadele Dairesi tarafından desteklenen ve Berlin Ekonomi ve Hukuk Yüksekokulu uzmanlarınca hazırlanan rapor, kolluk kuvvetlerinde sistematik ayrımcılığa dair önemli bulgular içeriyor. Polis ve ayrımcılık riskler, araştırma boşlukları ve eylem önerileri başlığını taşıyan çalışmada, güvenlik birimlerinin kimlik kontrolü, suç bildirimleri, şikayetlerin değerlendirilmesi ve acil çağrılar gibi pek çok faaliyet alanı analiz edildi. Bulgular, neredeyse her işlem türünde ayrımcılık riskinin bulunduğuna işaret ediyor. Araştırmada, köken, yaş ve cinsiyete dayalı orantısız kimlik kontrolleri yapılmasının yanı sıra, özellikle ten rengi nedeniyle gerçekleştirilen kontrollerin, ırksal profilleme de ciddi bir sorun teşkil ettiği vurgulanıyor. Ayrıca, evsiz bireylerin ya da psikolojik rahatsızlıkları olan kişilerin yardım çağrılarının yeterince ciddiye alınmadığı durumlar da araştırmacılar tarafından ayrımcılık örnekleri arasında gösteriliyor. Ayrımcılıkla mücadele sorumlusu Ferda Ataman, polis teşkilatının toplumdaki yansıma olduğunu belirterek, kurum içinde ayrımcılığın yok sayılmasının mümkün olmadığını ifade etti. Polisin güvenilirliğinin toplum düzeni açısından hayati önem taşıdığını dile getiren Ataman, bu güvenin tesisi için ayrımcı uygulamalarla mücadele edilmesi gerektiğini savundu. Ataman ayrıca, bireyleri devlet kaynaklı ayrımcılığa karşı korumak için yasal düzenlemelerin şart olduğuna dikkat çekti.